Anadolu İmam Hatip Liseleri 9. Sınıf Arapça dersi 1. Ünite 2. konu ve 15. etkinlik. Unzur ile suvar. Resimlere bak. Unzur, bak. Nazara, yenzuru, unzur. Nazara baktı. Yenzuru bakıyor. Unzur bak. İle suvar. Resimlere bak. Vaktüb yaz. El erkame rakamları. Vaktübül erkame rakamları yaz. Tahte sura resimlerin altına. Evet. Es-suratü resim, resimler demişim. Arkadaşlar onu düzeltiyoruz. Resimler değil, resmin altına. Es-suvar resimler. Es-sura kelimesinin çoğulu. Resim kelimesinin çoğulu es-suvar. Vaktubul erkame tahte sura. Rakamları resmin altına yaz. Hangi resmin? El münasibe. Leha. Kendisine uyan, kendisine uygun düşen resmin altına yaz. Kema fil misal, örnekteki gibi. Örnekte şimdi bazı mekan yani yer zarflar var. Onları hemen bir okuyalım. Örneğimiz garip. Şurada Muhammed. Garip yakın. Half arka. Emam ön. Bicanib yan. Baide uzak. Bu da müennesi. Yani ba'id an vardı, ba'id uzak. Bu da ba'ide müennes olarak. Şimdi garip yakın. Ene şu gence yakın olan garip bir. Muhammed. Muhammed buradaki ortadaki delikanlıya, ortadaki gence yakın. Half arkasında. Evet, Taha. Taha arkasında. Emame, emam, ön. Süleyman. Süleyman önünde. Bicanip yanında.
Evet. Halil yanında. Baide uzak. Seher. Seher ise bu öğrenciden öğrenciye en uzak olan kişi. Evet, tekrarlıyoruz. Garip yakın, half arka, arkasında, emame önünde, bicanibin yanında, baidetün, baide uzağında diyoruz ve bazı mekan zarflarını görmüş olduk.